Merhabalar, bugün sizlerle birlikte on iki tane T L Launcher açım amına koyayım. T Launcher'dan nasıl mod kuracağımızı anlatacağım. Buraya geliyorsun. Burada sürüm oluşturuyorsunuz. Sürüm oluşturuyorsunuz. Ben tabii ki de bir on dokuz seçeceğim. bir on dokuz dört olsun. Ben Fabric oynuyorum. Siz ne isterseniz onu oynayabilirsiniz. Oluştur diyorsun. Ad girelim. B. Bence çok mantıklı, anlamlı bir isim. Batman'in B'si. Evet, buraya girdikten sonra görüyorsunuz burada modlar açılı. Modları kuruyorsunuz. Mesela ağaçları hızlı kırma modu. Bunu kuruyorsunuz falan filan. Bunu kuruyorsunuz. Bunu kurun. Bu taşıma, bu şey, elinize mum tutma falan. Ha, buradan devam ediyorsunuz, devam ediyorsunuz. Diyelim ben böyle oynamayacağım diyorsunuz. Buradan şey yapacağım diyorsunuz. Ee, şey, adı ne deniyordu lan buna? Paket kuracağız diyorsunuz. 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 Türkçeyi unutmayalım. Paket kuruyoruz diyecekseniz de buradan geliyorsunuz herhangi bir tane, mesela bunu kuralım. Bunu kuracaksınız. Hemen devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Bak böyle oldu. Buradan modlara girip modları buradan kurmaya devam edeceksiniz. Optifine geliyor. Ekstra skin paket geliyor. Ekstradan bunları tekrar kurmak zorundasınız. İlk başta onu kursaydınız bir şey olmayacaktı. Hemen buradan size göstereyim ama şunu da kuralım. Bundan kur dedikten sonra kur, kuruyor mu kurmuyor mu? Neyse. Kur diyorsun, oyunu başlat diyorsun. Başlat dedikten sonra hemen hallediyor zaten. Başlat, bekle. Bekliyorsunuz işte böyle ağır ağır böyle bekle bekle. Bekliyorsunuz. Yükleme megabyte boyutu var işte. Bu yükleme boyutunu bekliyorsunuz. Yüklendikten sonra da oyuna giriyor. Görüyorsunuz. Yüklendikten sonra oyuna giriyor ve oyunuza başlıyorsunuz. Bu kadardı. Ee, anlamayacak bir şey yoktu. Çok kolaydı. Hoşçakalın.